Çocuklar bilgisayarda oynamayı bırakın artık. Babanıza neredeyse gelir. Birazdan geliyoruz anne. Bu çocuklar bilgisayar oyunlarına fena kaptırdılar. Benimle bile oynamıyorlar. Hoplama tuşuna bas canım kardeşim. Geliyor geliyor. Duşa bas hadi. Beni bekleyin. Altın kupayı alırsak çok puanımız olacak. Birinci bölümü bitirmiş olacağız. Hadi o zaman. Çok yüksek. Ee, alamasak olmaz mı? Hatta biz boyundan çıkalım. Boyumuz yetmiyor. Mıncır sen de yardım et. Çık sırtıma. Ee, i̇nanmıyorum. Yaşasın puanları topladık. Ay, hadi çabuk bu ileri geri oynuyor. Hadi atla şimdi Muncur. Ya düşersem? Durmuyor ki bu. Sen nasıl kedisin? Of, atla biz yakalarız seni. Tut elimi. Eyvah.